Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere Çekoslovakya ve Macaristan'a saldırımızı gerçekleştirdik ve Molotov Antlaşması'nı burada yapmadan onu gerçekleştirdik ve tarihi bir olayı tekrardan canlandırdık. Ama şöyle bir sıkıntımız var ki artık bizim yeni rakibimiz Romanya Krallığı. Gördüğünüz üzere adamlar Sovyetleri tamamen yok etti lan. Burada koskocaman bir adam vardı. Adam elden gitti. Şurada ve şu taraflarda küçük toprakları kalmış. Ama hala İran tarafında güçlü bir direnişleri var. Umarım bu direnişleri başarılı olur mayacakmış. Evet. Başarısız bir direniş olacak. Neyse artık yeni rakibimiz Romanya Krallığı olacak. Ve şu anda halihazırda yeni, daha demin videoyu başlatmadan önce ordu yetiştirdim. yüz üç bin dokuz ordumuz oldu. Ve bu orduları Danimarka sınırına götüreceğiz ama şöyle bir sıkıntımız da var. İtalya ilişkileri olarak bayağı bir düşük seviyedeyiz ama müttefiğim, müttefiğimiz olmasına rağmen bayağı bir düşürdü bizde ilişkiyi. Yani kardeşim sen niye ilişkiyi düşürdün ki? Sırf İt-, Fransa ile ilişki geliştirdiğimden dolayı mı? Kendimi korumaya çalışıyorum burada. Sen de korusana kendini. Evet, onunla da ilişkisi yüzde elli dokuzmuş. Ama bize ekstradan daha fazla hakaret ettiğine göre biz önce bu tehditlerden korumamız lazım. Özellikle bu, özellikle bu İtalyan orduları bayağı bir bizi zorlayabilir. O yüzden buraya bir panzer ordularını diz-, dizmeye başlayacağım. yirmi binlik panzer ve burada tank, tanklarımız ve askerlerimiz burada bayağı bir ku-, bayağı bir bunları va-, yıpratacak. Hatta İtalya'nın üstünden geçecekler. on sekiz binlik ordu da Danimarka sınırında bekleteceğim. Gerekirse orayı da buradaki savaş bittikten sonra orayı takviye de götüreceğim. Ve oradan Danimarka'yı da ele geçirmiş olacağız. Evet, ordularımız oraya doğru gitsinler. Kale falan da dikmişler yani boş değiller bunlar da. Gözcü kuleleri dikmeye başlayalım. Gelmeden ordumuz. En azından şuradaki ordularını bir görelim. Büyük ihtimalle ordularını bayağı dizmişler. Aslında müttefikiz. Ben niye diktiysem bunları. Neyse, her ihtimale karşı dururlar. Şimdi ordularımız geldi. Birinci ordu, ikinci ordu, üçüncü ordu ve dördüncü ordumuz geldi. Şimdi yapacağımız en mantıklı işlem İtalyanları önce şu, şu Venedik tarafı, e, Venedik tarafına doğru o tarafları önce bir süpürüp bu taraftaki orduyla buradaki orduyu şuradan buraya doğru birleştirip aşağı doğru ilerlemek olacak. Afrika'da yaşayacaklar artık mecburen. Başka bir seçenekleri yok. Neyse, savaşımızı da ilan edelim. Önce bir ultimatum gönderelim.
Eyaletleri talep edelim. Eğer kabul etmezlerse böyle bir ilhak etmeye çalışalım. Eğer kabul etmezlerse biz kendimiz onları ilhak edip bize yaptıkları bu şeyden, tehditten korunmuş olacağız. Fırçayla seçim yok. Çok uzun süre böyle. Büyük ihtimalle bu teklifimizi kabul etmeyecekler. Yani ben de olsam ben de kabul etmem. O zaman İtalya Savaşı ve Nazi Almanyası Savaşı iki Ocak bin dokuz yüz kırk ikide başlamış bulunmaktadır. Savaşımızı ilan edelim. Öncelikle bu dördüncü orduyu Undiye ve Koper tarafına doğru böleceğim. Venedik'te de orduları varmış. Buralarda bir kale dikeyim yani. Boş boş durmasınlar en azından. Buradaki orduları da erirler. Burada ordu boşa, burada toprak boşaldı. Orayı da hemen bir ordu yetiştirelim. Buraya bir beş binlik ordu, buraya üç binlik ordu yeter. Evet. Saldırılarımız şu an başarılı bir şekilde gidiyor. Adriyatik, e, denizinin hakimi olacağız bu şekilde. Zaten çünkü Çekos, çünkü burada Yugoslavya'yı da elinde sonunda ele geçirmemiz gerekecek. Oraya doğru ilerlesin askerlerimiz. Evet, saldırıları bayağı bir top adam yıprattılar ama artık direnişleri kalmadı. Tüm güçlerini orada yıprattılar çünkü. Şimdi sekiz binlik orduyu şuraya doğru ilerlettirelim. Yani yavaş. Buradaki ordu buraya sürekli saldırımız gerçekleştiriyor. O zaman buraya doğru bir beş binlik ordu, buna doğru da dört binlik ordu ve bu orduyu da ileri doğru götürelim. Orada kale var. Evet, ordumuz orada bayağı bir yıprandı. Bunlar ne? Yani bunlar bayağı bir bizi zorlayacaklar büyük ihtimalle. Ama hallederiz ya biz. Biz kaç tane savaşlar gördük burada. Biz dünya, şu an en hızlı adamlardan biriyiz. Evet, orayı kurtaramadık. Sıkıntı büyük. Şöyle üç binlik ordu şuraya doğru gitsin. Venedik'e doğru gidelim. Şu or-, şurayı boş bırakacağım. Yapacak bir şey yok çünkü oraya. Bu orduyu şuraya doğru kaydıracağız. Orada zaten koruyacak ordu. Evet, ilerlemeye başladılar yine. Oo. Venedik'te manyak bir ordu var. Yani bu toprak bu taraflardakilere göre azalmış orduları. Ama büyük ihtimalle orada ordu basacaklar. Ama hiç sorun değil. Aslında şu tarafa bir ordu kaydırımı yapsam. iki binlik ordu şuraya. iki binlik buraya gitsin.
Şimdi de buraya gitsin. Böyle yapalım. Evet, orada kale düştü. Şimdi o kaleden dolayı bayağı bir hasar yiyeceğiz. Hala da saldırıyorlar ya. Yetmedi mi? Ya siz bize kötü davrandınız. Bize bayağı bir hakaret etmişsiniz. Yani cezasını çekmeniz lazım. Siz yani güçsüz olmanız lazım bir de. Niye bu kadar güçlüsünüz? Yani tamam İtalya'sın, koskoca İtalya'sın, tamam anladık da. Senin de bir gücünün sınırı olması lazım yani. Evet, orayı bayağı bir ilerlediler. Hmm. Üçüncü orduyu şuraya doğru götürelim. Şu orduya bayağı, şu orduya bir destek lazım. Asker alım yapacağım o yüzden. Acil bir destek lazım. Yoksa orada, orayı bayağı bir hızlı bir şekilde yarayacaklar. Büyük ihtimalle oraya saldırdılar. Evet, güçlerini bölüyorlar. Tek bir yere doğru saldırmıyorlar. Ama büyük ihtimalle şu anda güçleri kalmadı. Çünkü bayağı bir güçlü bir şekilde saldırdık. Yanlış yere gitti. Şuraya tekrar bir binlik ordu. Sen şuraya doğru. Güzel. İlerli, ilerlememiz devam ediyor. Ama orduları da bayağı fazlalaştı. Yıpratıp duruyorlar. Venedik'te yeni bir ordu çıkar, yeni bir ordu şey yapmışlar. Ee, aslında ne yapsak ki acaba? Büyük bir sıkıntı yani. Bunlar bayağı güçlüymüş. Adamlar İsviçre'ye saldırmış yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> İsviçre'yi alacağız mecburen öyle de. Venedik'teki ordular, Venedik tarafındaki ordular bayağı eridi. Orada hatta ordu kalmadı. Bir, oraya bir dört yüzlük ordu götürelim. Ama bizim burada yüz binlik ordu vardı. yüz, ay, savaş başında kaç bin kaybettik? seksen beş bin kaybettik. Onlar yüz bin kaybetmişler. Yine de bayağı fazla kaybettirmişiz onlara. Neyse, bu şekilde en azından barış masasında onlarla birazcık daha ilişkimiz düzelecek. Ee, barışsak mı ki? Bence bir barışalım bunlarla. Çünkü bayağı bir güçlerini tükettik. Güçlerimizin çoğu gitti. Böyle bir barış anlaşmasına ne dersin? Kabul et lan. Lütfen. Kabul etmezsen arkadan yeni bir ordu çıkartıp bu sefer tüm topraklarını alırız.
Aferin adam ol. Adamın topraklarına girdik lan. Ee, bize böyle kötü da kötü ilişki geliştirirsen, bize bayağı bir hakaret edersen olacağı bu. Ama bu sol, saldırıdan dolayı Amerika bize bayağı bir sinirlenecek sanırım. Evet, yetmiş beş bin yetmiş beş ilişkileri varmış bize. Ha, fazla değil ama ama biz dost ülkeyiz, tamam mı? Ha, sen Yunanistan'ı ele geçirmişsin. Oo. Misak-ı milli mi kurdun la? Fransa'yı bir indir. Merak etme, biz burada Fransa'yı indireceğiz. Seni tekrardan Osmanlı kurmanı sağlayacağız. Ama öncelikle bir Danimarka seferimiz var burada. Bu arada aniden video şey olabilir. Kusura bakmayın tekrardan. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu keseyim. Ve karşı sonra Danimarka seferine doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. seksen altı binlik bir ordu yetiştirdim ve Danimarka'nın ekonomisinden bayağı fazla ve ben niye bu kadar ordu yetiştirdiysem onu da bilmiyorum. Yani elimin uzunluğunu alamadım. Ee, şimdi yapacağımız iş, önce Danimarka'yı bir ilhak etmeyi deneyeceğiz. Eğer ilhak etmemiz başarısız olursa e, ne diyecektim? Heh. Buradaki limanlar, buradaki denizi önce bir kontrol altına alacağız ve şuradaki denizi. Onları kontrol altına aldıktan sonra zaten iş kolay. Oradan hiçbir Danimarka ordusunun geçmesine izin vermeyeceğiz. Ve oralara doğru bir yirmi binlik bir yirmi iki binlik bir ordu oraya doğru, yirmi iki binlik ordu da oraya doğru gitsin. Danimarka'nın sınırında kırk dört binlik gibi, kırk bir binlik bir ordu gitsin. Ordularımız bayağı fazla bu arada. Ordumuz büyük ihtimalle artacak. Önce bir ultimatum gönderelim. Oğlum, ilişkisi de çok yüksek bizle. Bu savaştan dolayı bu arada bize Fransa bir kinlenecek. Bunlarla bir ilişki geliştirmemiz lazım. Bir de saldırmazlık paktı kuracağım. Onlar saldıramıyor ama biz saldırırız onlara. Şimdi ultimatumumuzu gönderiyoruz. Kardeşim. Şimdi sen bize buradaki tüm topraklarını veriyorsun. Tamam mı? Sen git İzlanda'da, Danimarka, İzlanda'da, Grönland'da yaşa. <clears throat> Evet, diplomasi puanımız kalmış. Tamam, şimdi yollayabiliriz. Sen bu toprakları ver bana. Sen İzlanda'da, Grönland'da güzelce yaşa, tamam mı? Benim çünkü burada yapacak işlerim var. İzin vermediysen yapacak bir şey yok. yirmi binlik bir ordu önden doğru gitsin.
Onları bölelim. Arkadan da <clears throat> panzer ordularını gönderiyorum. Bunların ordusu yokmuş. Ben bunları boşuna mı bu kadar fazla saldırdım? Sanırım bayağı bir böyle yapmam ma- mantıksız olmuş. Neyse, ordumuz arttı. Belki bir Norveç seferimiz olur buradan. O karşılık da geldi. O zaman buraya bir üç binlik ordu. Seni buraya tekrar gönderelim. Seni buradan şuraya doğru. Seni de şuraya doğru gönderelim. Tamam. İş bitti. İki gün içinde, iki saldırı, üç saldırı içinde bitirdik bunları da. Şimdi orduyu buraya doğru götürelim. Şimdi yapmamız gereken barışı kabul etmesi lazım. Yoksa bayağı bir zorlayacak bizi. Yani ben o topraklara gitmek istemiyorum çünkü. Sen buraları ver bana. Sen ne yapacaksan yap sonra. Verdi mi? Verdi. Güzel. Yani bizim daha vaktimiz varmış. Ulan bir hızlıca... Yok ya da. O zaman bir hızlıca bir Norveç seferimizi şey yapalım. Halledelim. Ordular bir hızlıca gelsin. Haha. İkinci İspanya Cumhuriyeti. Kardeşim sen bizi rahat bırak. Bizim işimiz zaten Norveç'leydi. Adamlar zaten direktmen ordu göndermiş. Tamam. Şimdi Norveç. Sen bize saldırdın değil mi? Sen dünyada yapabileceğin en büyük hatayı yaptın. Aslında biz sal- sen saldırmasaydın biz hayır hayır saldıracaktık. İşimizi kolaylaştırdın. En azından dünya çapında kötü kötü gözükmeyeceğiz sizin say- saldırınız sayesinde. Zaten gözük ne kadar daha gözükebiliriz ki? Tüm ülkelere saldırdık resmen. Müttefiğimize bile saldırdık. Ama biz saldırmasaydık müttefiğimize o bize saldıracaktı. Şimdi buraya doğru da ilerleyelim. Tamam. Norveç koridorunu almış bulunacağız şimdi. Zaten başka ordusu yok. Buradan zaten ordu çıkaramaz. Tamam, ordu kalmamış zaten bunlarda. Şimdi şunları, şunu da şuraya doğru getir. Bu buraya doğru gitsin. İlla sudan mı geçireceğim? Heh, tamam. Bunlar böyle gitsin. Sen de zaten şuraya doğru git. Şuraya doğru git lan. Gitsin oraya. Heh. Tamam. Hiçbir şey olmaz size, merak etmeyin.
Tamam, sizi de geri gönderelim. Boşu boşuna durmayın burada. Vakit kaybı yaşamayalım. Onlar her türlü zaten oraya yarar geçerler. dokuz binlik ordu nasıl da gidiyor. <laughs> Adamların önünde kimse duramıyor. <laughs> Ben bunları getirelim. Evet. Norveç'i bayağı bir yardık geçtik. Adamların ordusu yok. Dümdüz gidiyoruz. Hı, şurada kaldık. Buraya doğru gidelim. Bitti. Yani bu kadar kolay kolay olduğunu bilseydim daha önceden saldırırdım size. E, Norveç'in şimdi nerede toprak kaldı? Hadi gel bir de bunu bul. Yukarıda mı toprağınız kaldı? Hı, yukarıda kalmış. Neyse siz o, o ekonomiyle yaşayın orada. Bana bu topraklar yeter. Tam her yeri almış mıyız? Güzel. Norveç koridorunu da böylece ele geçirdik. Şimdi asimile, asimileleri başlatalım. Arkadaşlar bu seferki video bu kadardı. on altı dakika falan sürdü. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı ve like atmayı unutmayın. Animasyonlar tekrar gelmeye devam edecek. Başka bir şey söyleyebilir miyim bilmiyorum. Neyse. Gününüzün iyi geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Age of History iki bölümümüzde de şunu söyleyeyim. Ee, Finlandiya'ya doğru bir sefer başlatacağız. O tarafları da bir ele geçiririz. İsveç'i tamamen kıstırmış olacağız. Oradan da şu Baltık ülkelerine yürürüz. O kadar yani. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.